Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz dostlar. Bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun diye bu videomuza sizlere MIATK Teknoloji ile ilgili seans başladı, saat 11'e geliyor. Bir video çekmek istedim. Değerli dostlar, öncelikle kanalımız yeni olduğu için desteklerinizi bekliyoruz. Ben daha önce 2 gün önce MIATK ile ilgili bir video çekmiştim zaten. İzleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. İyi bir izlenme oldu. Ben elimden geldiği kadar sizlere grafiklerde sadece ve sadece gördüklerimi yorumlamaya çalıştım. Bu hisse arkadaşlar daha önce aynı grafiği açtım sizlere. Yani öteki videoma da bakacak olursanız benim söylediklerimin aksine yanlış bir şey söylemediğim, yani yorumlamadığımı sizler de göreceksiniz. Dilerim ki bu hissesi elinde olan arkadaşlar da en kısa sürede zararlarını telafi etmelerini isteriz. Ya biz şöyle bir insan değiliz. İnsanların zararlarından faydalanan, nemalanan insanlardan değiliz. Olmayız da. Çünkü sonuçta herkes kazansın, herkes bir yerlere gelsin isteriz. Ancak her zaman söylediğim videolarımda bakarsanız yatırımcı olun deriz. Yani anlık alsatlardan uzak durun. Gerçekten de sıkıntılı durumlar yaşatıyorlar. Önceki çektiğim videoda anlattıklarımın nazarına bazen bazı yorumlar geldi. İşte beni topa tutan <laughs> yorumlar da geldi. Neden tutuyorsunuz onu da anlamış değilim. Ben herhangi bir şekilde kötü bir şeyler söylemek ya da ne bileyim bakın bu işte düşüyor, bakın bundan kaçın, öyle bir şeyler diyemeyiz. Yatırım tavsiyesi zaten veremeyiz arkadaşlar. Her neyse, önceki videomu izleyen arkadaşlara, abone olan arkadaşlara, yorum yazanlara, beğenenlere çok ama çok teşekkür ediyorum şahsım olarak. Arkadaşlar şimdi saat 11 oldu. Ben bir yandan da diğer ekranda da yine MIATK'yi anlık olarak izliyorum. Şu anda kağıdımız şöyle baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5. günü oldu, hemen hemen taban gidiyor. Ve kağıdımız şu anda cezalı mı diyorlar, yasaklı mı diyorlar, işleme kapalı mı diyorlar, bir şekilde alım satımları görünmüyor. Ama derinlik de kapalı olduğu için görünmüyor. Yani tabanda ne kadar, tavanda ne kadar falandı filandı, alımdı satımdı ben göremiyorum. Gören arkadaşlar varsa yoruma yazsınlar. Şimdi bir de hisse aracı kurum dağılımını sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Anlık olarak bu MIATK'te alıcı olarak söylüyorum. İlk 5 kurum olarak Osmanlı Yatırım, İş Yatırım, Halk Yatırım, Phillip Capital, Gedik Yatırım gibi bir sıralama yapacak olursak ilk 5 kurumda en çok Osmanlı Yatırım 13.351 net lot bir alımda görünüyor. Arkasından İş Yatırım 5200 net lot alımda görünüyor. Halk Yatırım 2500 gibi görünüyor arkadaşlar. Ve maliyetleri de 518.9 olarak görünüyor. Satıcı tarafına baktığımız zaman dostlar, Yapı Kredi Yatırım 12.136 net lot satışta görünüyor. Arkasından vakıf 7.900 ve Ak Yatırım'da 3.000 diye geçiyor ve yine bunlarda maliyetleri 518.9. Şimdi dostlar ben şimdi grafik üzerinden de sizlere dilim döndüğü kadar önceki videomda anlattığım, bakın aynı grafik, sadece şurada bir şeyleri çizmiştim, onları sildim. Dostlar önceden söylemiştim. Bir yükseliş trendi şurada görüyorsunuz zaten siz grafikte. Bunları önceden çizmiştim. Yükseliş trendini 790'lardan sonra bu tavan tepe noktası olarak ve bu şu anda bir saatlik bakıyorum. Aşağı doğru indi. 1, 2, 3, 4. Aslında şurada 5 dedim az önce, yanlış söyledim, kusura bakmayın. 1, 2, 3, 4. Dördüncü tavandayız. Yani toplamda her gün %10 düşerse toplam işte %42 mi 45 mi öyle bir düşüş. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bunu daha önce de size söylemiştim. Önceki videomda da. Yükselmiş bir yani bir hisse sürekli yükselmez. Bir hisse sürekli düşmez dedim. Yani hep böyle gitmez ya da hep böyle gitmez arkadaşlar. Bir yerlerde bu hissenin özür dilerim. Bu hissenin bir yerde de stop yapacağı, işleme açılacağı ve bu hissenin tekrar bir sırtını dayayacağı, bakın önceden şöyle çizmiştim hatırlayın. Ya buradan olacak ya buradan olacak ya buradan olacak gibisinden çizimler çizmiştim arkadaşlar. Şimdi bu ne oldu? Şuraya kadar geldi. Bakın bugün 518.9'luk bir değer var. Tabii ki seansımız daha yeni açıldı. Saat daha 11 arkadaşlar. Gün içerisinde ne gösterir vakit? Bunu bizler bilemeyiz. Bizler sadece yorum yapıyoruz, tahminlerde bulunuyoruz. Şimdi bugün 518.9 arkadaşlar. Ola ki bugün yine açmadı. Bakın ben size bu olursa şöyle olur gibisinden söylüyorum. Açmadı. Önümüzdeki hafta pazartesi günü seansa bakacağız. Öncelikle bugün akşamki seansına bakacağız. Yani şu nokta bizim için çok önemli arkadaşlar. Bu değer. Bu değeri eğer işlem açılırsa hissemiz inanıyorum ki hızlı bir şekilde hemen kendini kurtarır yukarıya arkadaşlar. Bakın bunlar varsayım. Ama diyelim ki pazartesi günü 518'den bir %10 daha düştüğünü düşünürsek, yani bizim şu anda alt desteğimiz 487, ola ki bunu da kırdı diyelim. Bunu da kırarsa arkadaşlar bizim 440'larda bir desteğimiz daha var. Bunu önceki videomda da söylemiştim. Aynı değerler, açıp bakabilirsiniz. Değişiklik yok bizim tarafımıza. Ben de sizler gibi hani bu o stresi, o panik havasını ya da ne bileyim o üzüntülüyü, yani bir kağıt alıyorsunuz artı bilmem kaçta TL'de oluyor. Birden kağıdınız düşüyor eksi, yani artı da gidiyor.
Birden eksiye yazıyor. Bunlar gerçekten de sıkıntılı durumlar. Bunu istemeyiz arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki hafta ilk önce bir gün bakacağız. Bugüne baktık, belki arttı, açıldı inşallah. Ama olmadı aşağı doğru düştü. Aşağı doğru düşerse ne kadar düşecek? Belki yine taban yapacak ya da aşağı doğru bir <clears throat> bombeleme yapacak. Belki şuradan dönecek arkadaşlar. O yüzden bizim şu anda takip etmemiz gereken nokta 487.6, yani 487 diyelim destek. Arkasından 440 arkadaşlar. Ama yine tekrarlıyorum, sonsuza kadar düşmez. Sonsuza kadar artmaz. Hatta ve hatta arkadaşlar şu anda kağıtla ilgili hemen size bir kapa atılan bir yazı söyleyeceğim. Ayın 27'sinde arkadaşlar diyor ki şirketimiz ile Havelsan arasında bir anlaşma yapılmış. Petrol ve boru hatları gibi gibi vesaire. 345 bin dolar artı KDV ile bir anlaşma yapılmış. Yani bunlar güzel şeyler. Yani bu demek oluyor ki şirkette can var. Şirkette kan var. Şirkette heyecan var. Şirkette azim var. Ben her zaman söylediğim şey, bir hissenin arkasında bir şirket var, yönetim var, işte muhasebesi var, finansı var, pazarlaması var, satışı var, var oğlu var. Dolayısıyla bunlar güzel şeylerdir. Şimdi şirket hissesi alıma kapandı, satıma kapandığı için arkadaşlar maalesef ama maalesef beklemek durumunda kalıyoruz. Bekleyelim. Yani şu anda millet hep sosyal ağlarda ben de bakıyorum, panik bir şekilde satış veriyor, satış veriyor, satış veriyor. Arkadaşlar yani bakın size bir başka bir hisse Kaleser. Bakın bu Kaleser hissesi. Değerli dostlar bakar mısınız? Bu Kaleser hissesinin aynı artmış, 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 aşağı doğru inmiş yani. Düşünebiliyor musunuz? Bak artıyor, tekrar iniyor. Bakın buradan önceki çizdiklerim hepsi duruyor. Yani ben sürekli çalıştığım için bu şeyler üzerinde aynısını yaşanıyor. Yani bu neden kaynaklı? Hızlı gidiyor, hızlı düşüyor. Her zaman söylüyorum, sağlıklı bir hisse normal adım adım gider. Böyle tavan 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 giderse tavan tavan da iner arkadaşlar. O yüzden tavan tavan giden bir hisse varsa durduk yere ya da spek bir hale geldiyse korkun arkadaşlar. Yani alımdan korkun. Tereddüt edin, ya ben bu kağıdı alırsam hızlı gidiyor. Mesela bunun aynısını Forte yaptı. Forte de arttı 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 düştü. Edip yaptı. Arttı arttı düştü. Ha şu anda değerlerini bilmiyorum yani bakmadım Forte ile Edip ama sonuçta bu tip şirketler demeyeyim de kağıtlar diyeyim. Gerçekten de sıkıntılı durumlar yaşatıyor arkadaşlar. Yani yatırımcı olun dememizin olayı bu. Yatırımcı olacaksınız. Minimum 6 ay tutacaksınız. Buradan mı aldınız? Buradan mı aldınız? Buradan mı aldınız? Buradan mı aldınız? Nereden aldığınızın bir önemi yok aslında. Nereden, ne kadar yüksekten aldıysanız o kadar daha uzun tutmanız anlamına geliyor. Çünkü kağıt sürekli inecek, çıkacak, inecek, çıkacak.
Vesaire. Şimdi aşağı tarafta ise arkadaşlar hemen konumuza gelelim grafik üzerinden. Aşağı tarafta da bakın daha önce MACD'yi çizmiştim. RSI ile MACD'yi. Bakın inişte demiştim. Halen inişte. Bakın şu okları daha önceki videomda çizmiştim. İnişte. Momentum indi demiştim ve yatay gitti demiştim. RSI demiştim. Stok RSI inişte demiştim ve yatay gitti. Negatife çekti demiştim arkadaşlar. Ne kadar çok kaybınız varsa o kadar daha çok bekletiyor maalesef hisseler. O yüzden yatırımcı olun. Üstüne vura vura söylüyorum. Burada şimdi MACD'imizin ne zaman hissemiz işleme açılırsa alım satıma zaten anında dönecektir. Yani yukarı dönecektir. Momentum zaten öyle tepki verir. RSI zaten tepki verir. İnşallah en kısa sürede kâra geçersiniz. Zararınızı kâra geçirirsiniz. Ben burada sadece grafik üzerinde olan destek ve dirençleri burada sizlere hatta şöyle iyice büyüteyim arkadaşlar. Bizim şu anda aşağıda 487 desteğimiz var. Onun altında 440. Ola ki aşağı daha da indi 379. Bunlar desteklerimiz. Yukarı doğru atak yaptığı zaman 551, onun üstünde 623, onun üstünde 697 ve 740 dirençleri söz konusu. Bunları da bilerek inşallah videomu kapatalım. Bir sonraki videomuza görüşürüz. Beğendiyseniz yorumlara atın, beğenin, like atın, abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeniden cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.